Finanskolik'ten herkese merhaba. Ben Bengisu Soylu. Sektörden Notlar programına hoş geldiniz. Türkiye'de kripto varlık düzenlemesi yasalaştı. Değerli izleyenler, yeni düzenleme kripto para piyasasına yönelik yeni tanımlamalar getiriyor. Detaylarına bakacağız şimdi. Çok değerli konuğum Law of Techs. Co. yönetici ortağı Avukat Ece Ildır eşlik ediyor bugün bizlere. Ece Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, çok teşekkürler davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz değerli vaktinizi ayırıp yayınımıza katıldığınız için. Evet Ece Hanım, bu yasa neleri getiriyor, neleri değiştirecek?
2016'lardan beri ülkemizde kripto platformlar, kripto hizmet sağlayıcılar aktif olarak faaliyetlerini yürütmekte. Aslında şu an yasalaşmış olan mevzuat çalışmaları 2020'li yıllarda başlamış durumdaydı. Daha önceden BDDK'nın ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun düzenleyici ve denetleyici kuruluşlar olmaları nedeniyle yatırımcıların ve kullanıcıların zarara uğramasını engellemek amacıyla çeşitli duyurular yaptıklarını 2020'li yıllara kadar görmüş idik. 2021 yılında da özellikle 2020'lerin sonunda faaliyetlerin artması, projelerin artması sebebiyle Merkez Bankası tarafından kripto varlıkların ödemelerde kullanılmamasına yönelik bir mevzuat çıkmış idi. Bu tarihlerde yine MASAK rehberinin içerisine kripto hizmet sağlayıcıların MASAK yükümlüsü olmalarına ilişkin de düzenlemeler vardı. Ancak bunları çerçeveleyen düzenleyici ve bir denetleyici kuruluş tarafından da yasal hükümler altına alınan bir mevzuata sahip değildik. Çeşitli mevzuatlara dokunuyor olsa da kripto hizmet sağlayıcılar ve kripto varlıklar. Dün gerçekleşen resmi gazetede, geçen hafta meclisten geçerek dün de resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren yasa ile artık kripto varlık hizmet sağlayıcılar ve kripto varlıklar tanımlarına yer verilmiş oldu Sermaye Piyasası Kanunu çatısı altında. Burada esas almamız gereken ana mevzuat Sermaye Piyasası Kanunu, düzenleyici denetleyici kuruluş da Sermaye Piyasası Kurulu oldu. Sermaye Piyasası Kurulu olması beklediğimiz bir şeydi. Nitekim kripto varlıklar ve aynı zamanda kripto hizmet sağlayıcıların aktif olarak bir borsa şeklinde faaliyet göstermesi, mevzuatta yer alan borsa tanımına birebir uyması nedeniyle de çok doğru bir bakış açısı oldu. Mevzuatta kripto hizmet sağlayıcılığı bir ana küme olarak değerlendirilecek olursa, kripto hizmet sağlayıcıların altında platformlar ve aynı zamanda kripto saklama kuruluşları da yer almaktadır.
Kripto saklama kuruluşları, kripto varlıkların çevrim içi veya çevrim dışı olarak saklanması ve takasına ilişkin hükümler konusunda hizmet verici bir kuruluş olarak karşımıza çıkıyor. Platformlar ise şu anki anladığımız kripto marketler, yani alım satım platformlarına denk geliyor. Kripto hizmet sağlayıcılar ise bir üst küme olarak aslında şu an ICO dediğimiz kripto varlıkların halka arzı sırasında veya kripto varlık hizmet sağlayıcılarına bir destek hizmeti sunabilecek firmalar tarafından belki bir fon yönetimi, fon büyüklüğü, aynı zamanda reytingi, bu konularla ilgili bilgi verme, fonlarla ilgili ya da kripto varlıklarla ilgili bilgi verme konusunda faaliyetleri olan firmalarda kripto hizmet sağlayıcısı çatısı altında değerlendirilecek. Bu kapsamda ikinci mevzuatı beklememiz gerekecek. Çünkü asgari sermaye yükümlülüklerine, TÜBİTAK tarafından bilgi sistemleri denetiminde esas alınacak altyapı unsurlarına, kripto varlıkların listelenmesi için gerekli olarak unsurlara ikinci mevzuat işaret edilmekte şimdiden. Burada ne değişti? Artık kripto varlık hizmet sağlayıcılar bir lisans yükümlülüğü. Biz aslında buna faaliyet izni diyoruz. Faaliyet izni almak zorundalar Sermaye Piyasası Kurulu'ndan. Burada dün itibariyle yürürlüğe giriş tarihi itibariyle 30 gün içerisinde mevcutta kripto hizmet sağlayıcılar Sermaye Piyasası Kurulu'na yine dün yayınlanan Sermaye Piyasası Kurulu'nun sayfasında yayınladığı ek 1 ve ek 2 altında talep edilen belgelerle bir beyanda bulunmak zorunluluğu getiriliyor. Kripto hizmet sağlayıcılar yayınlanan bu belgelerde faaliyet konuları, şirket bilgileri, şirket ortak bilgileri, kullanıcıları varsa kullanıcı sayıları, kullandıkları bilgi sistem altyapıları konusunda bir beyanda bulunarak Sermaye Piyasası Kurulu'na faaliyetlerini devam ettirmek istediklerine dair bir bilgilendirme yapacaklar. Yurt içinde kurulu ancak yeni mevzuat nedeniyle artık faaliyetlerine devam etmek istemeyen veya yurt dışı borsa olup Türkiye'de faaliyetlerini durdurmak isteyenler ise yine 30 gün içerisinde beyanda bulunarak 3 ay içerisinde Türkiye'deki faaliyetlerini durduracakları, eğer kurulu bir şirketleri varsa da tasfiye edeceklerine, yeni müşteri alımı yapmayacaklarına ilişkin bir beyanda bulunmaları gerekecek yine 30 günlük süre içerisinde. Bunun dışında mevzuatta TÜBİTAK kavramını görüyoruz. TÜBİTAK kavramı, TÜBİTAK neden bu mevzuatın içerisinde? Çünkü kripto hizmet sağlayıcılarının faaliyet izni almaları sırasında bilgi sistem altyapılarının denetlenmesi, kripto platformlarda listeye çıkacak veya ICO'ya çıkmak isteyen kripto varlıklar açısından da listeleme esası konusunda white paper dediğimiz aslında izahnameye karşılık gelen evrakların denetimi, varlıkların neleri taahhüt ettiğine ilişkin denetimleri TÜBİTAK tarafından yapılarak bir uygunluk verilecek. Bu faaliyet izinleri alınmaksızın faaliyette bulunanlar ise sermaye piyasası mevzuatı çatısı altında bulunan suçlar ve cezalar kısmında izinsiz faaliyette bulunma suçunu oluşturacaklar. Bu durumda izinsiz faaliyette bulunan şirketler açısından da, daha doğrusu çeşitli web siteleri açısından da Sermaye Piyasası Kurulu tarafından çeşitli denetimler yapılarak bu sitelerin erişimlerinin engellenmesi mümkün olacak. Ana mevzuatta henüz düzenlenmeyen ancak sermaye piyasası mevzuatının içerisinde yer alan bireysel portföy yöneticiliği, yatırım danışmanlığı kavramları da kripto varlıkların aslında bir sermaye piyasası aracına denk geliyor olması nedeniyle mümkün olabilecek olsa da henüz bununla ilgili ikinci düzenlemelerin beklenmesi gerektiği de aşikar. Kripto hizmet sağlayıcılar açısından çeşitli cezai yükümlülükler bulunuyor. Sorumluluk kapsamında çalışanların, yöneticilerinin ve aynı zamanda ortaklarının. Ancak yatırımcılar açısından baktığımız zaman ise yatırımcıların yatırım kararlarını bunlar riskli ürünler olması nedeniyle bireysel vermeleri gerektiği, ancak yatırımcı tazmin merkezi çatısı altında herhangi bir tazmin taleplerinde de bulunamayacakları, yatırımcı tazmin merkezi çatısı altında kabul edilemeyecekleri de yine düzenleme altında. Sanırım böyle özetleyebiliriz mevzuatı.
Peki Ece Hanım, kripto varlıklara ilişkin yasa sizce neden ayrı değil de sermaye piyasası kanunu çatısı altında düzenlendi?
Çünkü finansal kuruluşların izledikleri faaliyetler ve ulaştıkları kitleye baktığımız zaman bir düzenleyici ve denetleyici kurum esası gerekiyor. Neden Sermaye Piyasası Kurulu düzenleyici ve denetleyici? Çünkü burada faaliyet gösteren platformlar Sermaye Piyasası Kanunu içerisindeki borsa tanımına denk geliyorlar. Bu nedenle yeniden farklı bir düzenleyici kuruluş yaratmak yerine bu konuda yetkin, bu konuda yıllardır çalışan, aracı kurumları denetleyen bir kurumun elbette ki düzenleyici ve denetleyici kurum olması bizi çok şaşırtan bir husus olmadı açıkçası. Ayrı bir mevzuat çatısı altında değil, düzenleyici ve denetleyici kuruluşun sermaye piyasası kurulu olması nedeniyle sermaye piyasası kanununda yapılan eklemeler ve daha sonrasında daha özel nitelikte, özellikle faaliyet izni başvuru sırasında kripto hizmet sağlayıcıların izleyeceği yollar ve belki yine diğer mevzuatın içerisinde tebliğlerde yer alan, örnek veriyorum, bilgi sistemleri tebliğinin içerisinde yer alan bazı maddelere yapılacak eklemeler ile faaliyetlerin devam esası çok da beklediğimiz bir durum.
Peki şimdi yasanın yürürlük tarihinden itibaren nelere dikkat etmek gerekiyor?
Yasanın getirdiği yükümlülüklere baktığımızda az önce söylemiştim. Yürürlük tarihinden itibaren 30 günlük bir süreden bahsediliyor yasada. Bu süre içerisinde kripto hizmet sağlayıcıları bir beyanda bulunacaklar Sermaye Piyasası Kurulu'na. Ve bu beyanın içeriği ve talep edilen formlar yine dün Sermaye Piyasası Kurulu'nun sayfasında yayınlandı. Bir duyurunun altında, Sermaye Piyasası Kurulu sayfasına girilecek olursa bir duyurunun altında ek 1 ve ek 2 olarak talep edilen bilgi ve belge metinlerine yer verildi. Burada kripto hizmet sağlayıcılar faaliyette bulundukları şu an mevcut şirketleri hakkında çeşitli bilgileri sağlamak zorundalar. Sermaye yapısı, ortaklık bilgileri, organizasyon şeması, görevlendirdikleri personel, personel sayısı, bilgi sistemleri altyapısı, eğer kullanıcılara hizmet sunmaktalarsa kullanıcı yoğunluğu, buna ilişkin MASAK bildirimleri yapılıp yapılmadığı konularında çeşitli bilgileri Sermaye Piyasası Kurulu'na iletmek durumundalar. Faaliyetlerine devam etmek istediklerine ilişkin bir beyanı da bununla birlikte Sermaye Piyasası Kurulu'na iletecekler. Ya da mevzuat nedeniyle ya da almış oldukları bir stratejik iş fikri nedeniyle, idari kararlarıyla, mali kararlarıyla Türkiye'de faaliyette bulunmak istemediklerine ilişkin bir karar veriyorlarsa veya yurt dışı borsalar Türkiye'de, yurt dışı borsalar demeyelim, platformlar ya da hizmet sağlayıcılar Türkiye'de faaliyetlerine devam etmek istemiyorlarsa yine bir aylık süre içerisinde bildirimde bulunarak 3 ay içerisinde Türkiye'de kurulu şirketi tasfiye edecekleri veya Türkiye'de faaliyetlerini durduracaklarına ilişkin bu dönemde de yeni bir müşteri alımı gerçekleştirmeyeceklerine ilişkin bir taahhütte bulunarak yine Sermaye Piyasası Kurulu'na bilgi vermeleri gerekecek. Bunun sonucunda yurt dışında kurulu ve ancak Türkiye'de faaliyet izni başvurusu yapmamış veya bu sırada bu bir aylık süre içerisinde beyanda bulunmamış şirketlerin faaliyette bulunabilmeleri, yeni müşteri edinimlerini gerçekleştirmeleri ancak ve ancak ikinci düzenlemelerin çıkmasının ardından yine faaliyet izni başvurusu yapıp faaliyet izni konusunda yetkilendirme almalarının akabinde gerçekleşebilir. Bu süre içerisinde faaliyette bulunamayacak bu şirketler. Türkiye'de hiç faaliyette bulunmak istemeyen, ikinci mevzuat çıktıktan sonra da faaliyet izni konusunda başvuruda bulunmayan şirketler Türkiye'de ticari pazarlama ve faaliyette bulunma, Türkiye'de Türk vatandaşlarına yönelik olarak faaliyetlerini gerçekleştirme şansına sahip olmayacaklar. Ancak yurt dışında kurulu olmasına rağmen ve Türkiye'de herhangi bir pazarlama faaliyeti bulunmamasına rağmen Türk yatırımcı Yurt dışındaki X bir borsaya buradan değil herhangi bir bilgiyle gidip tabii ki o borsada hesap açabilecek, o borsada yatırım yapabilecek ve ancak bu Türkiye'deki hani sermaye piyasası kurulunun denetleme ve düzenleme alanında olmayacağı için riskini tamamen yatırımcı kendisi alması gerekecek.
Peki Ece Hanım, şimdi yatırımcılar tarafından en merak edilen konu yatırımcılardan vergi alınacak mı?
Yatırımcılardan vergi alınacak bir konusu sermaye piyasası kanunu içerisinde şu an beklediğimiz düzenlemede yer almıyor. Çünkü bu konu vergi mevzuatının konusu. Bu konuyla ilgili karar alacak yetkili bakanımız da vergi mevzuatının içerisinde bu konuyla ilgili belki bir torba kanunla değişiklik yaparak ek vergiler getirebilecek. Her zaman hani kendi yetkileri dahilinde ek vergiler, vergilerde müstesna tutulacak halleri düzenleme yetkilerine sahipler. Ancak dün çıkan mevzuatın içerisinde böyle bir vergilendirmeye ilişkin yatırımcıların gelirlerinin vergilendirmesine yönelik henüz bir mevzuat yürürlükte değil. Dün itibariyle yürürlüğe girmedi. Ancak bundan sonraki dönemlerde siz de takip ediyorsunuz. Ben de bir hem avukat olarak hem bir yatırımcı olarak ben de takip ediyorum. Vergi mevzuatının içerisinde gelir vergisi olarak kripto varlıklardan elde edilen gelirlerin vergilendirilmesi yürürlüğe girecek olursa evet vergilendirilmesi söz konusu. Evet bunlar çeşitli mecralarda sürekli dile getiriliyor. Ancak şu an yürürlükte buna ilişkin kripto varlık alım satımlarından elde edilen gelirin vergilendirilmesine ilişkin bir mevzuat henüz yürürlükte değil.
Peki şimdi burada atılan adımın nedeni neydi? Neden bir yasalaşma süreci ihtiyacı doğdu ve hangi hedefler üzerine kuruldu yasa? Örneğin kripto para yatırımcısını korumak için mi? İşte gri liste konusu da vardı. Nasıl değerlendirirsiniz?
Öncelikle finansal kuruluşlar içerisinde çünkü işin bir tarafında yatırım kararı yer alıyor. Kullanıcılara ulaşılması, yatırım kararı alan yatırımcının borsalarda alım satım işlemlerini gerçekleştirmeleri. Burada düzensiz bıraktığınız zaman her zaman böyledir. Yani bu sadece ülkemizde değil, tüm dünyada. Bir konuyla ilgili sandbox denilen bir oyun havuzu alanı bırakır düzenleyici ve denetleyici kuruluşlar. Çünkü hukuk her zaman inovatif gelişmelerin ardından gelir. Bunun nedeni de orada bu oyun havuzunun içerisinde aktörler nasıl davranıyor? Ekosistemi oluşturan kişiler hangi faaliyetleri gerçekleştiriyorlar? Nerelerde zarar görüyorlar? Nerelerde hiç zarar görmüyorlar? Bunları uzaktan bir tespit etmek gerekiyor.
Dediğim gibi 2015-16'lı yıllardan sonra çok aktif bir şekilde, tabii 2010'lu yıllardan sonra tabii faaliyetler başladı ama 2015'ten sonra çok aktif bir şekilde kripto yatırımcıları artık yatırım kararları almaya başladılar. Bunu görüyoruz. Özellikle 2018, 19 ve 2020 itibariyle de ülkemiz hani çok bilinen bir veri olduğu için paylaşabilirim. Dünyanın sayı olarak en fazla yatırımcı sayısına sahip dördüncü ülkesi olarak kabul ediliyor. Bu veriler değişebilir, 4, 3'e düşebilir, 5'e çıkabilir vesaire. Ve ancak kullanıcı sayısı anlamında çok anlamlı bir yatırımcı kitlesine sahibiz belli ki. Doğal olarak bu alanda bir izin, yani faaliyet alanında herhangi bir suç olmasın, yatırımcılar zarar görmesin diye öncelikli olarak burası düzenlenmeden yine konuşmamın başında bahsetmiştim. BDDK tarafından kripto varlıkların bir para birimi olmadığı, para birimi olarak kabul edilemeyeceğine yönelik bir duyuru yayınlanmıştı. Daha sonra Sermaye Piyasası Kurulu tarafından da kripto varlıklarla ilgili, Bitcoin ile ilgili olarak çok volatil olması sebebiyle yatırımcıların zarar görebileceği, bunların sermaye piyasası aracı olarak kabul edilmediklerine dair bir duyuru da yine yayınlanmıştı. Ancak bunlar bir mevzuat düzenlemesi şeklinde değil, düzenleyici, denetleyici kuruluşların duyuruları, bilgilendirme amacıyla yayınladıkları duyurular aracılığıyla yayınlandı. Yine daha sonralardan 2020'li yıllarda Merkez Bankası'nın çok fazla sayıda kripto varlıklara ilişkin olarak projelerin gerçekleşmesi, alım satımlarda kullanma ihtimalinin doğması sebebiyle ödemelerde kullanılamamasına dair negatif bir yönetmelik yayınladı ve orada en azından yatırımcıların bunun bir ödeme yöntemi olmayacağı, yatırım kararlarının da bunların riskli kararlar olabileceği ve yatırımcının bu şekilde karar vermesi gerektiği konusunda da çeşitli uyarılar oldu. Ve ancak artık bu sayıların artması sebebiyle, kripto varlık hizmet sağlayıcıların sayısının da artması sebebiyle burada faaliyet göstermek isteyen aktörlerin, şirketlerin bir düzenleyici, denetleyici kuruluştan faaliyet izni almaları elbette ki gerekli. Bu da buradaki amaç da yatırımcının zarar görmemesi.
Peki Ece Hanım, aktardığınız tüm bilgiler için, değerli katkılarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, bugün Sektörden Notlar programının konuğu Law of Techs Co. yönetici ortağı Avukat Ece Ildır'dı. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın. Finanskolik'i takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.